Hoş geldiniz arkadaşlar <laughs> yeni bir videomuza. Bugün iki kaleci yanımızda, Akif ve Hüseyin, ikisi 15 yaşında. Herkes diyor, kendileri diyor yani, öyle diyeyim. Ben en iyi kaleciyim. Şimdi ikisi burada. 5 tane farklı challenge'ler yapacağız. İlk challenge'e başlayacağız ama önce bir kalecileri çağırsak mı? Alkış yapalım mı? Üf.
Bravo, bravo, bravo.
Bağırma lan. Bağırma. Ne düşünüyorsun bugün? 5 challenge'den kaç tane challenge kazanacaksın sence?
Challenge'ları bilmediğim için şu an bir şey diyemiyorum.
Sen ne diyorsun Akif? Hüseyin?
Ben de bilmiyorum.
5 challenge yapacağız. Arkadaşlar birinci challenge 1 puan, ikinci 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. İlk challenge çok basit arkadaşlar. İlk challenge, kaleciler normalde bu işi yapmaz. Onun için sektirmeye kim başlıyor? En fazla sektiren ilk puanı alıyor.
Ben.
Ah, başlayabilirsin.
Ya da ilk Akif başlasın. Sen başla.
Sen
İsterseniz taş kağıt
Hayır,
dediysen sen
makas yapın.
hayır, hayır, hayır.
başlıyorsun.
Hayır, sen başla sen.
Taş kağıt makas yapabilirsiniz.
Tamam gel taş kağıt makas.
Sen dedin.
Taş kağıt makas, hayır.
Bir de bitiyor.
Ben yendim.
Kim başlasın?
Akif.
İyi.
Başla hadi.
İlk challenge sektirme. 1, 2, 3. Tamam arkadaşlar, kaleciler normalde zaten biliyorsunuz sektirmeyi çok bilmiyorlar. Ama ilk puan zaten basit olduğu için şey yapıyoruz. Hadi sen sıra. 3'ten fazla yaparsan ilk challenge senin kazanıyorsun. 1, 2, 3, 4. Tamam, yeter zaten. Üf arkadaşlar, tamam. İlk challenge çok basitti arkadaşlar. İlk challenge'ı Hüseyin kazanıyor.
Çalışarak geldim.
Birinci puanı Hüseyin alıyor. Şimdi arkadaşlar, ikinci challenge 2 puan. İkinci challenge ne? Penaltıya geçiyoruz. Kaleci kim başlıyor?
Akif. Hep
Niye her şeyi ben
İsterseniz
ilk sen
başlıyorum ya?
<laughs> taş kağıt makas yapabilirsiniz.
başlıyorsun. Tamam.
Hocam bence ilk o başladı, şimdi o başladı.
Yani öyle olması lazım.
Tamam öyle.
Tamam. Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağız? Ben 5 şut, Akif 5 şut, kaleci arkasına Ömer 5 şut. Ondan sonra bir değişiyoruz kaleciyle, ondan sonra yine kaleci 5 şut, biz 5 şut, toplam 15 şut. Başlıyoruz.
Bismillah. Son.
Tamam, kazanmak için. Altın eldiven sonra.
Ha doğru lan, altını. Al al bunu çek.
Ben de az eğlencesine vuracağım.
Çok sıcak hocam.
Altın eldiven ne yapalım? Az eğlencesi olsun bari. Yo. Belki berabere biter. Tamam mı? Bunu hiç tutamaz bak. Ah.
Ver. Oha, her şeyi kurtarıyor bu. Yes. Hadi.
Helal, bu iyiydi iyiydi. Amına kodumun kalecisi. Köşeye atamıyorum abi ben nedense.
Ne oğlum? Bir tane.
Bunu attığım köşe aynı bunda da atacağım. Şimdi kafası öyle düşünüyor da alsın. 3'te 3. <laughs> Az heyecan. Hile mi yapıyorum? Ben anlamaya çalışıyorum işte kalecinin. Ah. Koleşme atayım mı? Koleşme atayım mı sen için? <laughs> İyi tamam hadi. Sana da böyle attım bir tane.
Arkadaşlar ikinci challenge'de Akif kazandı. Şu an Akif 2-1. Üçüncü challenge'e geçiyoruz. Üçüncü challenge ne? Taban üstünden herkes yine 5 şut. Akif kalede. Hüseyin, ben ve Ömer şutlara başlıyoruz. Toplam 15 şut. Hadi başlayalım.
Ne verebilirsin? Haydi Ömer. 3 tane vurdu. Kanka video bitti de biz sana söyleriz.
Son iki mi?
Sekli mi? Sekmeli yersin diye. Anasını Deneyimliyim dedim. Yoruldum lan. Helal. Yok lan. Buraya kadar gelebiliyoruz. Çok merak ediyorum ya. Ananı
Tamam. Icardi. Aba gol lan. İkinci şut abi bu. Ona göre bilginiz olsun.
Hadi.
Yine Icardi atayım mı?
Bir power shot daha geliyor. Oğlum. Vallahi fena vuruyor hoca ha.
Sakin. Sadece buna bak. Aa olmadı. Bu çöp gibi gitti ya. Bunu anlamıyorum ki ben. Bu ne top ya lütfen lan anlamıyorum. Elin yok mu Ömer ya? Bu ne Ömer ya? O kadar. Ha? Ben bilmiyorum ki, tamam dedim sadece.
Sakatlamayın. Son üç bir arkadaşsınız.
Kupa.
Helal helal. Akif abi.
Gol.
Kardi! Hocam ikisini atam. Hadi. Gol. Bak atamazsan hile. Ay şükür ya.
Arkadaşlar 3. challenge beraber bitti. Yani beraber biterse ikisine bir puan veriyoruz. Şu an kaç? 3'e 2 oldu.
2.
Akif önde arkadaşlar. 4. challenge'e geçiyoruz. 4. challenge ne? Şimdi görüyoruz. 4. challenge ne? Kontrol şut, kaleci topu atıyor. Kontrol alıyoruz. Pat diye kaleye vuruyoruz. Hadi başlıyoruz. Başka top al. Başka top.
Hocam bu uzak değil mi?
Yok sıkıntı yok ya. Edit de şey yaparım.
Hayır.
Oo Ömer. 3 dokunuş oldu ama. Kontrol şut. Atamadı, sıkıntı yok. Hüseyin aşağıdan da atabilirsin ha, bilgin olsun. Ayakla da atabilirsin. Az sert at istersen, onun için zorlayabilirsin bak. Niye bir yukarıdan atıyorsun? Daha kolay değil mi? Son top. Sıkıntı yok. Aha. Bugün şapka var, sıkıntı yok kardeş. Önce çok kardeş, hoppa.
Aa. Aa. Ve celal.
Bu da balon.
Al.
Bu gol %100 gol bu.
Hocam.
%100.
Ay, na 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 na.
Hemen kontrol et. Düz yapıştır. Göm direktman göm hızlı.
Gömdüm.
Yerden vur. Topu yere indir, inene kadar bekle. Yere inene kadar bekle. Bekle.
Öyle daha zor onun için bu. Bak.
Bak en azından kaleye gidiyor.
İşte.
Ben burada Akif'e atacağımı düşünüyorum.
İnşallah hadi bakalım.
Çünkü ben pratikliyim hala. Bu konuda pratik. Oğlum çok üstüne attın Akif.
Ama oyuncu önceden de kontrol edebilir.
Güzel.
Son top. Bu gol.
Açılabilirsin.
Tuttu.
O sol ayak mıymış?
Evet.
Nasıl kalmıyor?
Evet, önünde kamera var yapma. Kamera daha buraya gitti şimdi. Geç.
Hocam şunu çıkarsın.
Tamam, video dışına çıkar, sıkıntı yok. Son şutun kaldı.
Başla. Başla. Buradan hiç atamazsın. Hoca. La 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 la.
Reklam atacaktım arada. Aynı topu.
Ha doğru pardon. Sen iki tane attın dedin ya.
Bir dakikadır at.
Kaç kaç oluyor o zaman? 4-3 oluyor değil mi? Evet.
Yo, 3-2 idi.
Dördüncü challenge Hüseyin kazandı. 4 puan aldı. Toplam şimdi 6-3 doğru hesapladıysak burada zaten görüyorsunuz. 5. challenge'e geçiyoruz. 5. challenge'de 5 puan alabilirsiniz. Daha Akif kazanabilir. Yani evet, hepsi daha altın challenge gibi sayılır.
Altın. Altın gol.
5. challenge ne? Şimdi görüyoruz. 5. challenge ne? Free kick gibi köşeden çekiyoruz. 5 şut ben, 5 şut Ömer, 5 şut Hüseyin, ondan sonra da kaleci değişiyor. 5 şut Akif çekiyor. Herkes herkese hadi başlıyoruz. Hemen.
Solda yiyor. Ben dedim hatta onu sen de verebilirsin. Ama büyük ihtimalle Ömer bulacak. Bizim o sert topta bir şansımız var ama.
Ya zor işte ya. Buradan tamam. Sen niye buradan? Oo. Kim gelmiş? Tamam, Osimhen.
Hocam çok iyi bastın hoca ya. Çok iyi bastın hoca. Hadi tufa. Son bir.
Kanka.
Bitti.
Hadi kamera açık kamera, sadece vuracaksın. Aha. Bu.
Bir pazartesi günü ben bir şeyler düşünüyorum Ömer'e.
Bana da bir altın düşünürsün artık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Normalde daha şut atmamız gerekiyordu ama Ömer son gol attığı için Akif otomatik kazanmış oluyor. 5 puan alıyor. 8-6 Akif kazanıyor. Bu artık ne düşünüyorsanız, challenge mi neyse artık ismini biz bilmiyoruz. Akif bugünün en iyi kalecisi çıktı. Siz ama diyorsanız Akif ve Hüseyin'den daha iyiyim. Buyurun gelin arkadaşlar. İki kaleciyi biz çağıralım buraya. Önce alkış herkese gelin. Siz ne demek istiyorsunuz? Kim başlıyor?
Ben bir şey demem herkes.
Valla Hüseyin'i tebrik ederim. Hüseyin zaten iyi kaleci.
Teşekkür ederim. Hani beni demiyorlar arkadaş, Hüseyin'i diyorlar. Ben isim Hüseyin.
Kışkırtmanın derdinde o.
Hüseyin zaten iyi kaleci. Yani bir şey diyemiyorum. Yine de bayağı tuttu. Şutları da bayağı iyi Hüseyin'in. Yani ayağına sağlık. Ben Hüseyin'i zaten biliyorum iyi oynadığını. Şutları da güzel.
Ben bir şey demiyorum, ben ne diyeyim? Ne diyeceğim?
Arkadaşım belki tebrik etmek istersin.
Tebrik ederim, güzel oynadı. Bir gol farklı orada bacağının tam burasından sıyrıldı. Ama yine de yenebilir diye düşünüyordum. Onun şutlarını atardı bir tane diye düşünüyordum. İyi oynadı yine, tebrikler yani. Bir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar. Ben de bir şey demek istiyorum tabii. Arkadaşlar burada tabii bazen şey oluyor. Küçük şeyler oluyor. Ama sonuç burada çocuklar geçmeye çalışıyor. Oynamak istiyor. Eğlence istiyor.
Arkadaşlık bura.
Bir de dostluk oluyor arkadaşlar. Burada herkes böyle yani kazanacağı bir şey yok tabii. Eğlence. Bir de eğitim kazanırlar. Bir de tabii şimdi Akif altın kupa kazandı. Kupa yanımızda değil arkadaşlar. Daha nerede kaldırdım bilmiyorum. Mikrofon kırıldı. Video sonuna geldik. Abone, yorum artık hepsini biliyorsunuz. Görüşürüz. Evet.